Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Battlefield 1'deyim ve operasyon modu. Bu modda tek bir silah kullanılıyor arkadaşlar. Mesela bakın Gevur 95, burada da Gevur 95. Bakalım neler yapacağız. Biz savunmadayız. Geçen iki el oynadım. Güzel gitti. Gayet de güzel oynadım yani orada. Bayağı bir aksiyona girmiştim. Şu A'yı bir korumaya alalım.
Haltet dieses Ziel!
Başladılar motorcular. Çok yakına girmiştim ve yine <laughs> bayağı kişiyi vurdum. O da benim çok hoşuma gidiyor bu arada ama burada birazcık sıkıntı yaşayabiliriz. Ama bak burada aldık, vurduk.
Das ist ein feindlicher Späher!
Onu da herkesi yaralıyoruz.
Das ist einer ihrer Späher!
Bunu da yaraladık.
We are losing objective apples.
İyi. Onların asistleri gelsin bize yeter. Bakalım. Burada. Aa! İşte çok durunca direkt birisi vuruyor. Yani böyle çok hemen çok aşırı beklemeyeceksin. Beklediğin zaman direkt vuruyorlar. A'yı alıyorlar. Bu arada hemen A'ya destek vermek lazım. <clears throat> De geriden başlatacak. Hadi. A'yı abi, A'yı, A'yı.
Erobert das verdammte Ziel!
Onu aldık. Ya dayıcım şuradan bir geberdik. Evet, onu geber. Ya hayır ya. Nereden çıktın abicim? <laughs> Bizden kimse kalmadı mı lan? Karşıda mı yoksa? Ha, birkaç kişi vardı arkadaşlardan herhalde çıkmışlar. Yapacak bir şey yok. Abi şurayı alın. A'yı kaybettik. Hemen oraya yönelmemiz lazım.
Es geht los, Marsch!
Kanalize olmamız lazım oraya. Kanalize. Şurada gidiyor. Ah be oğlum. Canı da azdı. Ah be. Burayı fırlatalım belki. Lütfen. Şuraya da fırlat. Oğlum orada adamlar var lan. Dikkat etmemiz lazım.
We are losing objective butter.
Dikkat dikkat. Şurada. Hadi. Oo, beni öldürecek. Sen nereye gidiyorsun?
Bin hier auf MG gestoßen!
Ya senin. Of. Of. Yapma be. B'yi tutmamız lazım. İyi tutmamız lazım. Yoksa var ya yani haşer ederler bizi. Allah, at da mı var burada ya? Hay arkadaş. Allah'ım bize kalmadı, görüyor musun?
We are losing objective Butter.
Abi böyle bir şey yok. Ya ben de sıktım. Oradaki de sıktım. Niye ölmüyor? Abi bey aldılar ya. Allah'ım ya Rabbim sen sabır ya. Da direkt tabancayı çekmem lazım. Tabanca nerede? Abi ben nasıl?
We have lost the sector. Retreat to the next sector.
Çok fena şeyler oluyor burada. Üf. Abi şuraya bak. Abi ne yapacaksın orada ya? <laughs> Ne yapabilecek? Adamlar ağzı basışında. Bak yok ya, bize at vermiyor ya. Hatta karşıda at var, bizde niye?
Feindliches MG!
Abi Allah'ım ya Rabbim biz sıkmıyor muyuz? Ta nereye atıyor lan o? Abi bizimkinin şeyle aynı geldi. Allah'ım ya. Yapacak bir şey yok. Do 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 hadi burada bir yerde yani iyi bir yer bulup da durmamız lazım. Yoksa olmaz. Hemen indirirler. İki indiriyorlar. Burayı koruyun dayılar.
Verteidigt das Ziel!
Şuradan bakalım bir şey yapabilir miyiz? Burada biri var. Güzel. Ay Allah'ım. Abim.
We are losing objective Apples.
Güzel abim. Allah'ım ya Rabbim ya. Güzel.
Aufpassen, Maschinengewehr!
Vuramamam beni deli ediyor. Ya abicim adamlar aldılar yine burayı.
Ist ein feindlicher Sanitäter!
Aa, anlamadım, çözemedim şu olayı. Lan oğlum.
Ya topçu sen ne, ben ne alaka Allah'ım. Allah'ım yarabbim. Burası imparatorluğun kıyısıydı değil mi? Aynen. İmparatorluğun kıyısı. Kaldıramaz biz, imkanı yok. Biz yeniden doğalım abi, hiç uğraşmayalım. Şurada doğ hemen. Dayıcım A'yı almamız lazım arkadaşlar. Abi bana mı denk geldin? Allah rızası için asist aldım ama lan kaldırsanıza. Kaldır. Kaldır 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 arkada. Dikkat et.
Feindlicher Sturmsoldat, seid vorsichtig!
Abi daha nasıl vuracağım? Abi hele şükür ya.
Das ist ein Sturmsoldat!
Abicim sıkıştıracaklar bizi burada bak. Dayılar. Ha. Of. B bölgesi mi kaldı bizde? Allah'ım ya. Yani korumak lazım işte. Koruyamıyoruz bir türlü ya. Ya evlerin arasından geliyorlar çok. O da bize dezavantaj oluyor. Ben neredeyiz ama? Ya sağ olsun şu mortarcılar. Dayıcım. Şurada bir zıplayayım. Lan oğlum dikkat et. Hop. Of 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 of. Dikkat et. Kaç kaç kaç. Kaçın, kanalize olun. Vay ibneye bak. Huu! <laughs> Abi adam drift yaptı geldi bana soktu orada. <laughs> Ya, güler misin ağlar mısın amına koyduğumun yerinde. Sen ne arıyorsun orada amına koydum he? Sen ne arıyorsun orada? Ha baba.
Ein Sanitäter von der Gegenseite! Seht ihr? Das ist einer ihrer Soldaten!
Amına koyduğum seni ha. Dayıcım dikkat et bak. Buradan gelecek onlar.
Da, feindlicher
Ya oğlum. <laughs> Ya bu adama bak ya. Ya vallahi helal olsun. Analar neler doğuruyor. <laughs> Burada herhalde savunacakmışız gibi geliyor. Adamlar şu anda tam şey gelemiyorlar ama. Abicim doğar mısın? Şöyle bir fırlatalım. Yanar manar birisi bir şey olur. İyi olur. Güzel olur. Şöyle de bir fırlatalım. Yanarlarsa güzel olur. De şu ibne topçu var ya, sikeceğim onu en sonunda.
Half of the enemy forces gone.
Of çok iyi.
Da, ein Maschinengewehr!
O amına kodumu topçusu bizi tutuyor.
Da, Feldartillerie!
Orada biri var herhalde. Abicim bu nasıl olabiliyor? Bak. Öleceğiz. Oy. Neredesin? Hop. Kaç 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 kaç. Tehlike. Tehlike. Amına koduklar çocuklara ya. Pas sıkıyorlar bak. Doldur doldur. <gasps> B'ye geliyorlar.
We are losing objective butter.
Gel peşimden gel. Yeter ki gel. Ölmedi mi o? Abi nasıl?
We have lost objective butter.
Hayır ya, hayır hayır. Ya mermi. Ya bu tabancanın mermisi biteceği zaman buluyor ya Allah'ım. <laughs> Çıldıracağım ya. Aldılar orayı, yapacak bir şey yok. Ah, bit buyur. Aa alamadılar. Çok iyi lan. Biz almışız. Hadi doğ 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 çabuk. Amına koydum seni ha.
We have taken objective butter.
Oğlum siz ne zannediyorsunuz lan? Hoş. Oh be Allah'ım. Ah. Şeyde <laughs> Monte Grappa oyunda aşırı derecede yakına girdim. <laughs> Yani çivili sopayla yapmadığım ve ML ile yapmadığım yoktu yani. Çok güzel olmuştu oyun. Gerçekten çok güzel oldu.
Sie dürfen dieses Ziel nicht kriegen, verteidigt es!
Abi şu B'yi bir koruyun dayılar. Ekip B'yi koruyun.
In Sichtweite!
Ulan hep
Augen auf! Sanitäter!
aldı. Hadi asist aldık. Güzel.
Sanitäter gesichtet! MG, feindlich!
Ya şöyle yapasım geliyor. Daha böyle kendimin benimle net vurduğumu hissediyorum. Çünkü keskin nişancıdan alışmışım. Ben bir yakına gireyim dur. Yakına bir gireyim ben dur. Şöyle bir atalım. Yanan yansın. Arkadan geliyor değil mi bunlar? Oo. Ah be. Çok açıktaydım. Ya bak görüyor musun nerede duruyor? Ya Allah'ım. Kıyamet kopuyor amına koyayım. Ortada adam gitmiş nerede durmuş. Kıyamet kopuyor.
50 attackers remain.
Hadi 50 akıncı kaldı. Tabii bitiririz yani. İşte burayı of ananı avradını dikkat etmemiz lazım. Bu topçu da amına koyayım bizi görüyor sadece herhalde. Dayıcım şu B'yi
Erobert das Ziel! Verteidigt das Ziel bis zum letzten Mann!
savunun B'yi. Buradan şöyle.
We are losing objective butter.
Neredesin?
Vorsicht! Ein Soldat!
Güzel. Bu ibne vardı şurada bir tane. Yer değiştir. Kardeşim çekilir misin? Yer değiştir. Bak amına kodumun atına bak. Baba baba nasıl gidiyor bak. Ya bölge nasıl düştü hemen?
We have lost the sector.
Abi. Şuralara koyalım da biz. Ya bu kaleleri sokmamamız lazım bunları normalde. Bakalım ne olacak. Hayır dayı koruyun. Buradan çıkış yok değil mi? Güzel. Güzel yere çıktığımı hissettim şu an. Güzel. Of fena vuruyorlar bana. Vursunlar. Sıkıntı yok. Ay Allah kahretsin. Amcık. Oğlum sen oraya gidebilsem senin o topu götüne sokarım da dua et yani gidemiyorum oraya. Dua et gidemiyorum bak dua et.
We are losing objective butter.
Amına kodumun pici. Oğlum B'yi alıyorlar amına koyayım yani.
Wir müssen dieses Ziel verteidigen!
Nedir bu?
Ay bey nasıl alıyorlar ya? Nerede o? Buradalar da.
50 attackers remain.
Allah seni kahretmesin. Böyle bir şans yok ya. Vallahi yok, billahi yok ya. Şu dalgayı bir atlatsak güzel olacak da. Oo dayı bura. Fena burası. Nerede o? Buradan bir yerden sıkıyor. Nereden sıkıyor lan o? Abi kaç kere sıkacağım? Allah'ım ya Rabbim, pisi pisine gittim ya. Vallahi pisi pisine gittim. Adam ölüyordu ya. Oo, buraya gelecekler onlar. Buraya seve seve gelecekler de burayı iyi korumamız lazım. Burayı iyi korunabilir bu arada. Da. İşte da. Evet. Abi ya Allah'ım. Şimdi Kızıl Baron. Amına kodumun Kızıl Baron'un neyi varsa bu silahın.
20 attackers remain.
Ya alsınlar artık, ne yapayım yani.
Feindliches MG gesichtet!
Hay arkadaş, böyle bir şans yok.
Feindlicher Sanitäter da!
We have lost objective Charlie.
Allah'ım. Ulan var ya, bir dar alan olsa sikerim sizi de. Dua edin. Değil, dua edin. Dua edin yani. Oraya acilen dalmam lazım. Orayı da vuracaklar şimdi.
Return to the
Oğlum. Ya siz niye? Ya niye ileri gitmiyorsunuz abi? Ya boşu boşuna öldüm ya.
Bak. Allah'ım Allah bunlar. Allah'ım ya Rabbim ya. İyi, yine o iki yere alacağız. Öldü, alamadılar. Bu bizim için iyi bir şey. İyi, güzel. Kazanamadılar. Şimdi o iki yeri alacağız haliyle.
This triumph will be a turning point. Imperial forces all over Europe will hear of our victory and shout out the name of the Emperor.
Ya güzel ya. Ben sevdim ya. Bu modu birkaç kere böyle ufaktan karşılaşmıştım.
We are an inspiration, brothers. This is an historic day.
Yani bulup ve oynamam da güzel oldu.
One can only speculate what an Austro-Hungarian victory would have meant for the future of Europe.
Farklı şeyler yapmayı denemeyi seviyorum. Yani benim kanalda zaten gelmişseniz görmüşsünüzdür.
It is possible success could have united the crumbling empire, allowing the Habsburgs to keep control of their countries, races and ethnicities for at least a few months longer.
Zombi oyunu da var, araba yarışı da var. <laughs> Yani yakında bir market oyunu bile gelecek haliyle. Yani belki de bu videoyu yayınladığımda gelmiş olur, bilemem. Yani göreceksiniz, ben kanalda tek bir oyunda durmam arkadaşlar. Şimdi Battlefield 1'i seviyorsunuz. Çok iyi anlıyorum. Bunu şey yapıyorum yani, anlıyorum. Battlefield 6 da bu arada kesinlikle ve kesinlikle gelecek. Ve geldiğinde hemen yayınlamaya başlayacağım. İşte telif falan olmadığında. Bunun da bilgisini vereyim. Hani ben tek bir oyun üzerinden gitmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Benim amacım tamamen o kanalda belli başlı oyunlar oynamak niyetindeyim. Bu arada herhalde bitti mi? Bitti gibi duruyor şu an. Normalde iki savunma daha olması lazım. Ben öyle biliyorum ama evet, herhalde bitmiş. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve işte yorum yapmayı unutmayın. Ben elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Size içerik çıkartmaya çalışıyorum. Memnun kalırsanız ne mutlu bana. Herkese çok çok iyi seyirler.